Efendim ben şimdilik size teşekkür ederek izninizle Sayın Meltem Akçöl'e dönmek istiyorum. Siz de Sultan karakterine hayat vereceksiniz. Öncelikle kısaca sizin de bir duygularınızı, hislerinizi alabilir miyiz?
Yani şöyle, tabii ki çok heyecanlıyım şu anda ben de herkes gibi. Bir iki aydır uğraştığımız ve çektiğimiz bir iş var. Öncesinde de bunun bir 3 aylık gibi bir süresi var ve biz de ne yaptığımızı merak ediyoruz tabii ki. Ne izleyeceğimizi biz de çok merak ediyoruz. Çok güvenerek, çok inanarak çıktığımız bir yol bizim ve umarım emeklerimizin karşılığını almışızdır. Umarım alacağız da. Böyle.
Şimdi isterseniz biraz da Sultan'a geçelim.
Olur.
Tabii hırslı ve güçlü bir karakter, güçlü bir kadın Sultan. Memleketine geri dönme hasretiyle aslında yanıp tutuşuyor desek yanlış ifade etmiş olmayız. Aynı zamanda geçmişten de getirdiği, günümüze taşıdığı bir de intikamı var.
Evet.
Efendim, Sultan karakterinde izleyici neler bulacak?
Yani şöyle, aslında Sultan gerçekten çok güçlü bir kadın. Çok güçlü bir genç kadın. Yani o köyünden bir şekilde sürülüyor annesiyle birlikte, bir şekilde gönderiliyor ve gittiği yerde okuyor. Bunun için çabalıyor ve babasının öldürülme sebebi olan, babasının yarım kalan bir hayali var. Bunu gerçekleştirmek için yaşıyor aslında. Bunun için eğitim hayatı, bunun için yaşantısı, hedefi hep bunun üzerine. Ama tabii ki de içinde hep böyle bir o burukluk var. Aile olamamak, kendi topraklarından, kendi köyünden, kendi memleketinden uzakta büyümek. Oraya döndüğünde de aslında çok büyüleniyor. Sadece intikam, işte ben geldim ve bunu yapacağımdan ziyade aslında çok da büyüleyici bir yer orası onun için. Çocukluğundan beri bütün büyüme süreci boyunca anneden dinlediği bir yer.
Ve karşılaştığı insanlar.
Evet ve karşılaştığı insanlar, zaten çok güzel bir karşılaşma hikayemiz de var.
Evet efendim, oraya da geleceğiz. <laughs> Emre Bey, EmreKıvılcım <clears throat> efendim merhaba. Siz de Ömer karakterine hayat veriyorsunuz Karaağaç Destanı'nda. Öncelikle tabii Olgun Bey de bahsetti. Kışta zorlu şartlarda çekilmiş yoğun bir emek verdiniz. Kısaca isterseniz rolünüze geçmeden biz sizin de hislerinizi alabilir miyiz?
Ya biz bu işe başladığımız andan itibaren ekip olarak gerçekten çok güzel hisler yaşadığımız bir sürecin içine girdik. Bunun tabii ki en başta sebebi senaryo. Senaryonun gücü oyuncular olarak bizi çok motive etti. Tüm ekibi aslında. Yönetmenimiz, yapımcımız, görüntü yönetmenimiz gerçekten çok iyi iş çıkarıyorlar. Öncelikle böyle bir işin, böyle bir projenin içinde olduğum için çok mutluyum. Bunun gururunu yaşıyorum. Çok büyük oyuncularla, çok değerli oyuncularla beraberiz. Olgun abiyle baba oğlu oynamak benim için gerçekten onur.
Benim için de öyle.
Umarım bu güzel hislerimiz seyircide karşılığını bulur. Ben onların dünyasında bir yeri olduğunu biliyorum ve onlarla buluşmayı bekliyoruz.
Şimdi Ömer karakterine girecek olursak, siz zaten belirttiniz. Olgun Şimşek'in hayat verdiği karakter Celal Ağa'nın tek oğlusunuz.
Evet.
Adaletli ve merhametli. Bu kısım bu noktada aslında biraz belki babadan ayrılıyor olabilir mi? Çünkü Celal Ağa belki verdiği mücadeleler, o zorlu mücadeleler dolayısıyla daha sert bir karaktere sahip. Siz oğul olarak daha merhametli.
Bence çok güzel bir yere değindiniz. Ben de karakteri kurarken tam da adalet ve merhamet kavramından yola çıkmıştım. Çünkü tamam bir Celal Ağa yetiştiriyor, bir ağanın oğlu ama onun insani duyguları, biraz belki çocuksu duyguları hala içinde. Adalet ve merhamet duygusuyla bu kadar bütünleşmiş olması onu hataya da sürüklüyor aynı zamanda. Ve babasıyla karşı karşıya gelmesine sebep oluyor. Çok çatışmaya sebep oluyor. Çünkü yani bu iş 1970'lerde geçen bir toprak hikayesi ve çok sert törelerin geçerli olduğu bir hikaye. Orada merhamete ve adalete çok yer yok aslında. Ömer bunların arasında durmaya çalışan bir adam. Öyle.
Çok teşekkür ediyorum size de.
Rica ederim.
Şimdi Özlem Hanım, Özlem Conker. Efendim siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Siz Asiye karakterine hayat veriyorsunuz.
Evet, evet.
Bir annesiniz, güçlü bir karakter olan Celal Ağa'nın eşisiniz ve aynı zamanda...
Bahtsız eşi diyebilir miyiz acaba? <laughs>
Efendim tabii ben o ifadeyi size bıraktım.
Evet, ben Asiye karakteri.
<laughs> Hiç şüphesiz biz de izleyicilerin Karaağaç Destanı'nı merakla beklediğini eminiz. Tabii şimdi rollerimize değindik. Zorlu bir süreç dedik ama tabii kış şartlarında ama eğlenceli anları, o zorluğun da belki o zorluğu hafifleten eğlenceli, neşeli anları da vardır. Çünkü bahseder bahsetmez ben yüzlerinizin gülümsediğini, gözlerinizdeki o ışıltıyı görebiliyorum.
Var tabii, muhakkak.
Özellikle bir köprüden düşme sahnemiz var. Kışın tabii bölge itibariyle de orası çok soğuk. Efendim onu sizlerden dinleyelim mi?
Ya ben projeyle anlaştıktan sonra Hakan Hoca karşısına aldı. O dere sahnesini çekeceğim, haberin olsun dedi. Kendinizi hazırlayın dedi. 2-3 ayınız var. Tabii evde oturduğunuz yerde bir yere kadar hazırlayabiliyorsunuz kendinizi. Yaşadık. -3, -4 dereceydi herhalde. Bir günden neredeyse bir gün.
Yani -3, -4 dediğim suyun içi bu arada, dışarıda değil.
Tabii dışarısı daha soğuktu. Tabii ki hazırlıklar yapıldı, önlemler alındı ama yine de o soğuğa karşı direnemiyorsunuz. Ama hastalanmadan geçirdik.
Hiç hastalanmadım.
Yani o soğuk şartlarında, değil mi Meltem?
Bir de Emre bayağı iyiydi aslında. Yani gerçekten çok yoğun akıntısı olan bir derede çektik biz onu ve ben baygındım <laughs> aslında. Bütün aksiyon kısmı Emre'deydi.
Evet.
Böyle gözüm kapalıyken şey oldum. İçimden diyorum ki nasıl varacağız karaya? Yani nasıl yapacağız bunu? Ve gözüm kapalıyken bir anda şöyle oldum. Geldik.
<laughs> Bitti.
Ya geldik çünkü sonrasında kamera arkasına baktığımda Emre gerçekten ben boğulmayayım ve su yutmayayım diye kendini mahvetmiş.
3 saniye 4 saniye gibi geldi değil mi?
Böyle iyi bir insan. <laughs>
Teşekkür ederim.
Tabii dönem dizisi olduğunu vurguluyoruz. 1950'li ve 70'li yılları anlatan. Tabii dönem dizisi olması itibariyle binicilik de ön planda.
Tabii.
Atlarla aşırı neşir olunan da bir ortam. Merih Öztürk, sizin de gülümsediğinizi görüyorum. Bu konuda neler söylersiniz?
Yani şöyle, ya dönem dizisi olması tabii ki çok keyifli ama birçok zorluğu da beraberinde getiren bir şey aslında. Ve ben daha önce mesela binicilik dersi almamıştım. Bu proje özelinde almaya başladık. Ama bizim İstanbul'daki aldığımız atlar bir manej etrafında sürekli olduğu için asla hırçın değil, sakin, tatlı tatlı eğitimimizi alıyoruz. Ama <laughs> Kapadokya'ya, Ürgüp'e, Nevşehir'e gittiğimizde oradaki atların ne kadar farklı olduğunu, ne kadar özgür olduğunu görüyoruz. O yüzden birçok macerayla karşı karşıya kaldık ama böyle çok tatlı, çok keyifli dört nal sahnelerimiz var. Atlar zaten böyle akıllı hayvanlar.
Evet.
Güzel anlar yaşadık, eğlenceli anlar yaşadık.
Evet efendim.